Enzbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim bereketi içinde olsun ya Rabbim ya Resulallah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım bugün bahçemden karalahana topladım. Haşladım, içini yaptım. Şimdi sarıyorum. Allah'ıma hamdolsun diyorum. Ondan sonra ama güzelce zeytinyağlıca bolca yapacağım. Bizim bu karalahanamız işte böyle yani. Biz seviyoruz karalahanayı. Çünkü ben Ordu Mesudiye'den Şükriye Üncü'yüm. Böyle sararım. Tadına tuzuna da arada bir bakarım. Bir bakayım bakayım lezzeti nasıl, güzel mi? Hmm. Çok güzel. Bizim karalahanamız bu. Kendi bahçemizden, binamızın bahçesinden yetiştirdiğim karalahanalarımız. Topladım, bahçemizi yenikten ekeceğiz. Allah kısmet ederse inşallah. Bütün YouTube'dan da sevdiklerimle paylaşıyorum. Bizim oranın lahanası, karalahanası. Arkadaşlarım çok seviyor karalahanayı. Yarın misafirlerim gelecek. Börek çörek yaptırdım. Karalahanayı sarıyorum. Zeytinyağlı, bol güzel dolma. Allah'ım afiyet olsun, bereket içinde olsun.